Ne? Cihaz algılanamadı. E ne yapayım, onu da ben mi algılayacağım ya? Of, o kadar para saydım sana. Yıl 2006 olmuş, anasını satayım. Şu karşıdaki kızın telefonunu algılayamıyor musun sen ya? Hop. Hah, şöyle. Eylül cihaz algılandı. Algıla yavrum, algıla. Şimdi şuna şöyle güzel kafiyeli bir mesaj göndermek lazım. Dur bakayım, eskilerden bir mesaj. Sen seversen seveni, seven de sever seni. Sen sevmezsen seveni. Bu akşam ne yapıyorsun ya? <laughs> Evet. Dur bunu göndereyim ben. Sağ ol koç.
Ya yavru olay edebiyat sınavı ya. Yok taşukü talatmış, fitnatmış, yok tercümanı ahvalmış falan. Ne anlarız abi biz bunlardan?
Ama 50 Cent'i sorsak sabaha kadar anlatırsın değil mi?
Pişkinlik yapma. Sanki konuşan da Tevfik Fikret ha.
Kızım o tevkif değil, teklif. Cahil.
<laughs> Görüyor musun? Koskoca Teklif Fikret'e ne dedi abi? Neyse arkadaşlar ya. Edebiyat sınavı var ve biz edebiyattan kalmak üzereyiz. Bir yol yordan bulmak lazım.
Herhalde canım. Aa, oturup çalışacak değiliz ya, daha neler artık.
Heh. Evet geldi vallahi. Avcunu yalasın Atacan. Benim olduğumu nereden anladı bu ya? Abi siz büyü mü yaptınız bana ya? Şşt! Ya şaka mı bu? Ne oluyor kardeşim ya? Allahsızlık yapmayın. Taklaya gelmeyin kardeşim. Kim? Kim bu Eylül ya? Bu Eylül kimse delikanlı gibi çıksın karşıma.
Ne oldu Atacan? Panik atak mı geldi yine? <laughs>
Ya şuradan bir cam açın kardeşim. Allah Allah. Zaten bende şeker var.
Abi iyi misin, hayırdır?
Ya işte saçma sapan şeyler gönderiyorlar, mesajlar gönderiyorlar telefonla ya. Allah Allah.
Abi sen şimdi tanımadığın birine mi kızıyorsun?
Ya bu Bluetooth denen hadiseyi kim bulduysa davacıyım kardeşim. Canım acıyor ya.
Buldum abi. Cep telefonu. Designed by Teflon.
Ne diyorsun abi? Cep telefonu seneler önce bulundu. <laughs> Ama sen istiyorsan yine çıplak bir şekilde caddeye çıkıp Evreka diye bağırabilirsin. <laughs> Vallahi neşem yerine geldi ya. Sinir minir hiçbir şey kalmadı.
Geç abi geç bunları. Nasıl kopya çekeceğimizi buldum.
Bluetooth mu?
Yok, bildiğimiz SMS. Mesaj yoluyla yani.
Kim yollayacak mesajı?
Yani bu işi yapacak insanın kesinlikle üçkağıtçı olması lazım.
Kesinlikle karaktersiz olması lazım.
Kesinlikle biz dersteyken işinin olmaması lazım.
Ve rüşvetçi olması lazım. Ve ben böyle tek insan tanıyorum bizim okulda.
Kolay gelsin Ramazan abi.
Oradan kolay gelsin demesi kolay. Sıkıysa gel burada dur.
Ramazan abi. Nasıl? İyi kazanıyor musun bu aralar?
E oluyor bir şeyler de sana ne?
Peki büyük bir vurgun ister misin?
Büyük vurgun derken?
50 milyonluk büyük bir vurgun.
50 milyon.
Ramazan abi bana bir çay verir misin?
Çay bitti kızım, bir daha teneffüse. Evet.
Operasyon ismi kopya teorisi abi.
Kopya teorisi. Yani?
Abi iş çok kolay. Bunlar edebiyat kitapları. Daha fazla kaynak istiyorsan kütüphaneye çıkacaksın, halledeceksin.
Evet.
Bu bizim sınıftakilerin telefon numaraları ve tabii ki sana kontür lazım olacak. Bu da kontürler.
Yalnız şimdi bu iş illegal.
Evet.
O vakit 50 kağıda olmaz.
Ne Rüya abi 50 milyona fitim dedi ama.
Gerçi biz de dedik hani Ramazan abinin Türk edebiyatı daha iyidir ama...
E şimdi orası öyle. Bak ortaokuldayken ben edebiyattan birinciydim be ya.
Güzel abi. Şimdi sen biz sınavdayken o telefon numaralarına bütün cevapları mesajlıyorsun. Tabii biz önce sana soruları yollayacağız.
Yalnız parayı peşin alırım.
Ayıp ettin.
Güzel. Bir şeyler istiyor musunuz?
Ver bir çay içelim hadi o zaman.
Ben de bir çay içerim.
Ben de bir kaşar tostladım abi.
Bir beş kağıt daha alayım o vakit.
Neyse siparişleri boş verelim biz. Direkt plana geçelim. Sibel anlat canım.
İyi.
Telefon alayım.
Bak abi.
Telefonu veriyorsun.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Ama hemen yamaca gitmem lazım.
Dur dur dur. Daha yeni uyuttum. Uyanırsa sen uyutursun.
Ne var? Uyuturum. Gerekirse emziririm de. <laughs>
Aa, onu bırak da aldım mı bezleri?
Bu ne? Bezler burada hayatım.
He. Kuzum ben sana bu bezlerden alma dedim ya. İyileri vardı onlardan alsaydın. Pişik yapıyor bunlar.
Hayatım alacaktım da yanıma fazla para almamışım. İdare etsin şimdilik, ben iyilerini alacağım.
Kartla martla ödeseydin.
Düşündüm onu da doğumda limiti bayağı bir zorlamışız kartın. Ben yarın Kopil'den avans alırım, hallederim hayatım. Sen sıkma canını, tamam?
Canım bak istersen.
İstemem. Babamdan hiçbir yardım istemem. Herkes çocuğuna nasıl bakıyorsa biz de öyle bakacağız canım.
Canım. Bak yamacın altınlarını bozdurup istersen ödeyelim borçları.
Aslında iyi olur. Hem nasıl olsa en kısa zamanda yenilerini koyarız yerine, değil mi?
Bir efendim. Ton balıklı sandviç hazır.
Süper kardeşim. Masanın iki de kolası var. İyi günler efendim.
Nesi var?
İki de kolası var, onları ayarlıyorum. Sen sandviçi götür.
Tamam kardeşim.
Arif nerede abi?
Nerede olacak ya? Açık öğretimden dersi varmış, televizyonda zap yapıyor.
Allah Allah. Açık öğretim profesörü oldu herif başımıza ya.
Ya iyi ki işler düşük oğlum. Müşteri bastırsa maymuna bağlayacağız. Neyse ben bunları veriyorum, kolayı uzat sen, tamam?
Tamam kardeşim, ayarlıyorum.
Hadi görüşürüz.
İyi günler Sedat.
İyi günler babacığım, nasılsınız?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bir yaramazlık yok falan.
Nasıl bir yaramazlık?
Ne bileyim, siz buralara pek fazla uğramazsınız.
Yo hayır. Şöyle bir uğrayıp damadımla erkek erkeğe sohbet edeyim dedim.
Çok iyi yaptınız. Buyurun geçelim o zaman.
Hadi geçelim.
Yine bekleriz efendim. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk çocuğum. Nasılsın?
Nasılsınız? Ne olsun işte.
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ne olsun, tebrik ederiz. Bu arada dede oldunuz.
Ya evet. <laughs> Sağ ol.
Allah analı babalı dedeli büyütsün.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Buyur. Ne içeriz?
Ben hallederim kardeşim, sen zahmet etme.
Olur mu kardeşim? Sen buranın patronu sayılırsın. Ben hizmet edeceğim bugün ya. Sen damat kayınpeder muhabbet edeceksin burada.
Bir cappuccino içeyim öyleyse.
Cappuccino.
Babacığım, cappuccino makinemiz biraz arızalı da.
Ama ben size bir cappuccino makinesi taklidi yapabilirim.
Peki bir filtre kahve alayım.
Filtre kahve şey...
Ben de sıkışıklıktan filtre kahve almayı unuttum.
Peki Nescafe'niz var mı?
Nescafe var. Var Nescafe. Çok güzel de Nescafe'miz var.
Güzel. Öyleyse ben bir Nescafe içeyim.
Nasıl alırsınız? Sütlü sütsüz?
Sütsüz.
Sütsüz. Çok güzel bir tercih. Harika. Sen de alırsın kardeşim.
Kardeşim hallederim, o kadar da değil.
Olur mu? Lütfen otur. Otur sen otur. Ben hizmet edeceğim bugün ya. Hadi söyle.
İyi tamam, ben bir çay alayım o zaman ama bulaşıklara dokunmak yok, onları ben halledeceğim.
Seni şakacı şey. Tamam hemen geliyorum ben. Saygılar.
Damat nasıl gidiyor işler?
Çok şükür Allah'a uğraşıyoruz babacığım.
Her zaman böyle sakin midir burası?
Sakin. Babacığım havalar ısındığı için biraz tabii buralar sakin. Ama toparlarız, merak etmeyin.
Peki iş yeri kendini götürebiliyor mu?
E işte şöyle böyle. Ne o? Kafe işine mi girmeye niyetlisiniz?
<laughs> Yok hayır. Bana çok uzak bir sektör bu. Neden sorduğuma gelince... Bak evlat. Sana evlat diyorum çünkü gerçekten senin çocuğum yerine koyuyorum. Yani seninle geçmişte bazı sürtüşmelerimiz falan oldu ama...
Onları ben çok geride bıraktım babacığım.
Ha işte benim için de öyle. O yüzden şimdi sana yapacağım teklifin samimiyetinden şüphe duymayacağını biliyorum.
Teklif?
Bak Sedat, artık bir aile oldunuz. Daha önce de aileydiniz ama şimdi artık bakmanız gereken bir çocuğunuz var. Durumunuzun sıkışıklığı ortada.
Bizim durumumuz
Bırak telefonumu bitireyim. Ne kadar gururlu bir genç olduğunu biliyorum. Buraya sana yardım teklif etmeye gelmedim. Sana iş teklif etmeye geldim.
nasıl bir iş?
Gel benimle birlikte çalış. Biliyorsun Çin'den ithalat işini bayağı büyüttüm. Senin de pazarlamanın başını alırım. Altına bir araba veririz. Pazarlama ağını kontrol edersin. Bak gerçekten güvenebileceğim birine çok ihtiyacım var. Bu da senden başka hiç kimse olamaz. Maaşını da sen belirlersin.
İnanın çok teşekkür ederim ama ben işimden memnunum.
Ya burada 3 kuruş için hangi şartlar altında çalıştığını biliyorum. Böyle çocuk büyütemezsiniz.
Gerekirse kendim yemem, yine de büyütürüm çocuğumu. Ama bu durumda arkadaşımı bu sıkışıklıkta yalnız bırakamam. Zaten benim yerime başka bir eleman da bulamaz. Kazancım da fena sayılmaz. Bahşişler falan idare ediyoruz. Ama söz, teklifinizi düşüneceğim.
Ben de zaten hemen karar vermeni istemiyorum. İyice düşün, sonra tekrar konuşuruz.
Peki.
<laughs> Efendim buyurun buyurun. Kahveleriniz de hazır.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim kardeşim.
Nescafe sütsüzdü değil mi?
Evet, sütsüz.
Ben de süt olmadığından süt tozsuz yaptım zaten. Latife yaptım bir şey olarak. Ben siz <laughs> konuşun.
Kopil işte.
Elinize sağlık. Balık çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ablamdır diye söylemiyorum. Balığı süper yapar.
Da zaten o balık ölü, bir de parmaklarınla boğma onu.
Bir atasözü var abla. Tavuk balık kelle yenir elle diye.
Da öyle on parmakla dalınmaz.
Bırak canım, nasıl rahat ediyor söyleyesin çocuk. O değil de ben aslında Boğaz'ı çok özledim.
Ben de.
Ben de.
Her cumartesi panzeri alıp yürüyüşe giderdim.
Yine gideriz. Değil mi Kerem?
Gideriz, gideriz, süper olur, süper olur.
Bir şey ister misin?
Nasıl bir şey?
Yani yemeğine tuz filan ister misin?
Tuz masada var zaten Afet.
<laughs> Su getireyim.
İstemem, sağ ol.
Ha kapı.
Ben bakarım.
<laughs> Gençlik işte.
Efendim cümleten iyi akşamlar. Allah aşkına rahatsız olmayın, ant verdim.
Mümkün değil.
Buram buram balık kokusu bizim eve kadar geldi. Dedim geleyim ben bunun bir tadına bakayım dedim. Hay Allah. Şöyle.
Ay, hoş geldiniz de.
Allah aşkına zahmet etmeyin. Bakın kendi çatalım kendi tabağım aldım getirdim. Etrafta mikrop kol geziyor, hastalık malum. Ama ne yaptım? Eli boş gelmedim. Kıymalı kek getirdim.
Ben balık getireyim.
Emin Bey, ben sizi iyi gördüm efendim.
Sağ olun Ürperi Hanım. Sağ olsun Afet Hanım çok iyi bakıyor bana.
Biliyorum efendim, ben zaten kapıyı dinliyorum. Kırkınızdan sonra Allah mesut etsin inşallah. Ne diyeyim? Afet Hanım biraz kirayı geciktirir ama çok iyi insandır, çok da mert insandır.
Buyurun.
Bu büyük olan balığın gözü bana iyi bakmıyor. Bu küçükler de kılçıklıdır çok. O zaman ben şunu bakın, şunu ben alayım ama önce siz...
Günaydın.
Günaydın aşkım.
Sana da günaydın aşkım.
Aa, ya bana değil miydi yani o?
Ne o, kıskandın herhalde.
Kıskandım tabii. Bakıyorum da pabucumuz çabuk dama atıldı.
Ya saçmalama hayatım, sen benim her zaman bir numaramsın. Sen benim number one'ımsın ya. Hem baksana küçücük böcek gibi bir şey bu ya.
Şş, ne öyle oğluma böcek möcek diyorsun? Sensin böcek.
Vallahi bravo. 2 dakikada sattın aşkım ya. O kadar da iltifat ettik en Don Juan'ından. Bak oğlum, ders bir. Asla ve asla hiçbir kadına güvenmeyeceksin.
Nasıl yani?
Annen dışında tabii ki.
Ve?
Tabii ki anneannen de babaannen dışında. Tabii ki bunları hep yaz bir yere, not al bunları.
Ya, gördün mü oğlum? Nasıl baban dize geldi gördün mü?
Geldim geldim. Oğlum sen sakın baban gibi pısırık kılıbık falan olayım deme ha.
Ha. Sen dün gece 11'e kadar neredeydin?
İşteydim hayatım. Bayilerin dosyalarını kontrol ediyordum.
Bayilerin dosyalarını falan kontrol ediyordun.
Evet.
Sorarım babama ama.
Sor hayatım sor. Ben istersen yalan makinesine bile girerim ben. Hayatım bu ara biraz sıkı çalışayım diyorum. Şimdi patronun damadı geldi yatıyor demesinler. Biraz çok çalışayım, sıkı çalışayım ki öne çıkayım diye.
Demezler demezler, merak etme. Hem sen zekanla orada gösterirsin hemen kendini. Kopil denecek o arkadaş bozuntusu da artık yansın nasıl bir eleman kaçırdığına.
Öyle deme Gamze.
Ne? Bakıyorum çabuk unuttun. Yani ben senin kadar kolay unutamıyorum. Çayları getireyim.
Gamze. Kopil aslında beni işten mahsus kovmuş.
Nasıl yani?
O bardağı kırma, yanlış siparişten dolayı kovma hikayeleri hepsi yalan. Babam bana o gün iş teklif etmeye geldiği zaman Kopil bizi gizliden dinlemiş. Ve teklifi onun yüzünden kabul etmediğim için çok üzülmüş. Kerem'le Arif söyledi bana.
Ya. Yani?
Yanisi Kopil'in beni kovma sebebi bu işi kabul etmem içinmiş. Çok ayıp oldu çocuğa.
Evet ya, çok ayıp ettik. E nasıl bakacağız yüzüne şimdi?
Merak etme, ben gittim yanına konuştum. Her şeyi hallettim.
Ha iyi, güzel.
Yani artık her şey eskisi gibi.
İyi. Eskisi gibi derken yani kafeterya.
<laughs> Merak etme, ben hala babanın yanında çalışıyorum. Ve artık aile babasıyım değil mi?
İyi, tamam.
Öyle kuru kuru yok ama bir öpücük yok mu?
Hayır, yok. Babama soracağım şimdi.
Haydi hala baba diyor ya, ben de anlatamadım ya. Ara ara. Ara. Al bakalım öyle gidelim. Böyle konuş şu damadını. Hadi.